Herkese selam arkadaşlar, ben hemen bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl bedava Robux alınır, nasıl e, kolay bir şekilde Robux alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. E, bakın arkadaşlar, Robux kazanmak bildiğiniz gibi çok kolay değil. Yani aktivite kazanman lazım. Oyunun ismini zaten vereceğim ben. İsteyenler gelip İsteyenler gelip bu oyunu oynayabilir arkadaşlar. Oyunun ismini vereceğim. Bakın bayağı kişi oynuyor. Hatta bu popülerlik sıralamasında üçüncü falana girmişti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü böyle videoları seversiniz diye düşünüyorum. Çünkü çoğu kişi bunu bilmiyor. Çoğu kişi onu şey yapmıyor. Bir de bunun şey kısmı var arkadaşlar. Please donate kısmı var arkadaşlar. Ee, Please donate'de nasıl Game Pass yaratacağınızı, nasıl şey yapacağınızı orada da göstereceğim. Ama bunun için bir like patlaması bekliyorum. Bu videoyu eğer üç like gelirse serinin devamı gelecek arkadaşlar. İlk önce yapacağımız işler arkadaşlar bir beklemek, yani bayağı bir bekleyeceksiniz. Ama diyelim ki ondan önce ne yapacağız? Şimdi ondan önce bir insanların resimlerini inceleyelim. Neler var neler yok bakalım bir isterseniz arkadaşlar. Böyle bayağı bir para Robux harcayan bir kişiler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu dört Robux'a satıyor. Ve bayağı bir para harcamış standına. Gördüğünüz gibi böyle bir e, resim ustamız var. Oha ama bin, bir milyon Robux'ı kim alır oğlum? Abartma, abartma. Like please diyor. Like my art, get up. Kanka beni takip et. Kanka beni takip et. Kanka beni takip et. Böyle eserler var. Adamlar da bayağı bir pahalıya yapmış. Gereksiz pahalı ya. bir milyon kim verir buna? Giderim bir milyona bayağı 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 bir resim alırım. Bakın arkadaşlar bu güzel resimler bile ne kadar ucuz. Böyle on Robux kazanarak arkadaşlar, on Robux kazandıysanız bunu yirmi Robux'a satabilirsiniz eğer stabil bir fiyatsa. dört Robux aldım mesela, on Robux'a satarsın. Ticarettir arkadaşlar bunun ismi. Böyle gördüğünüz gibi iki Robux'ı bayağı bir şey var. dört Robux'ı, iki Robux'ı bayağı şeyler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben de bir tane resim çizeceğim. Evet ama ne çizeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Evet. Yok. Evet. Aklıma bir şey geliyor. Robux'la alakalı. Arkadaşlar işimiz işimiz Robux olacak. Bugün bu videoda böyle söyleyeyim yani. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kısa bir video olacak mı bilmem, pek onu bilmiyorum yani. Benim videolarım stabil olarak on beş dakika oluyor.
Gördüğünüz gibi böyle size birisi donate atması lazım. Mesela donate sıralamasını görebilirsiniz. Bu on Robux bu arada, gelip alabilirsiniz. Bu otuz Robux arkadaşlar. Bu da e, bir on Robux'umuz var arkadaşlar. Bunu daha güzel bir resimler yapmaya çalıştım. Bayağı bir kötü yaptım bunu. Pardon, kusura bakmayın. Bayağı bir resim olarak gerideyim arkadaşlar. Bu arada bunları hemen silelim. Bayağı bir uzun sürecek. Ben o zaman silip videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an sildim. Bunun daha kolay yolu varmış. Bu çöp kutusuna götürdüm, sonra oldu. Şimdi yapacağım resim ne olsa gerek şimdi. Şimdi ne yapabilirim? Düşüncesi. Bakalım. Şu an siyah, böyle belli edici bir ton istiyorum ya ben. Hayır, siyah olur ya. Siyah olur, evet. Evet. Ee, ne yapsam, ne yapsam, sam, sam diye düşünüyorum. Aslında ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam diye düşünüyorum şu an. Evet. Evet, aklıma şu an hiçbir şey gelmiyor. Şu an resimlerini siliyorum. Böyle işte sizin karşınızda böyle resimleri siliyorum. Yani bunu da çöpe atalım hemen. Şimdi bir düşünelim. İnsanların çoğu ne sever? Ne severler? Yani bu oyunu oynasanız genellikle Roblox'ı seviyorsunuzdur demektir. Yani değil mi? Yani Roblox'ı sevmeyen birisi bu oyunu niye oynasın? Mantıken bu oyunu sevmeyen birisi Roblox'ı oynama şansı yüzde sıfır zaten. Hatta bu oyuna niye girsin? Değil mi? Şimdi mantık. Bu arada size bir bilgi vereyim. Ee, şey yapabilirsiniz. Böyle şey bir kolay resim yapılmıyor. Böyle. Ee, evet oldu. Sonra arka plan ekleyebilirim ben bu arada. Ben güzel bir resim yapmaya çalışacağım. Re, ne derler ya? Ne derler? Roblox'ın kısaltmasında ilk harfi R X. R X yapalım mı? Güzel aslında ha. Hakikaten. Ama bir taraftan da zor arkadaşlar. Bir dakika. R X X X X X X. Çapraz yapmanız lazım. O konudan zor yani.
Yapılmıyor. Çöpe atalım. Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Evet, bir şey yapamayacağız. O yüzden bu videoyu burada bitirelim mi? Ay, bitirmeyelim. Ne yapsak diye düşünüyorum. Ya da bitirelim. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Görüşürüz. Öbürkü videomu beğenmeyi unutmayın. Lütfen beğenin.